Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir haberle geldim. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Sen Çal Kapımı dizinin yeni sezona ait fragman kısa bir süre önce yayınlandı. Fragmanın yayınlanmasıyla birlikte ise ortalık şenlik alanına döndü. Binlerce kişi Twitter akın ederek Kerem Bürsin baba oluyor etiketi altında binlerce yorum atılar. Büyük bir sevinç yaşayan hayranlar Hande Erçel'in hayat verdiği Eda karakteri o kızın annesi benim sözleri dengeleri değiştirdi. Bunun üzerine Sen Çal Kapımı dizinin sosyal medya ekibi Kerem Bürsin'in babalar gününü kutladılar. Şimdilik benden bu kadar. Anında en yeni haberleri sizler duymak istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Hoşça kalın.